Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğini ilan edip Mekke ahalisini, putlara tapan Kureyş müşriklerini bir olan alemlerin Rabbi olan Allah'a imana davet ettiği zaman belli bir zamandan sonra demişler ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, bu Mekke'nin ileri gelen reisleri, liderleri, bizim taptığımız tanrılarımız belli. Bak Lenat, Lat, Menat, Uzza burada. Mekke'nin içinde. Hübel'de Mekke'nin dışında ne olduğu belli olan tanrılarımız var. Yani üstü insan, altı hayvan, değişik şekillerde böyle putlar yapmışlar, tapıyorlar. Senin bizi inanmaya davet ettiğin Rabbin nasıl bir şey demişler. Allah diyorsun ama nasıl bir şey? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir an duraklamış. Ne cevap vereceğini de bilememiş. O anda işte Cebrail Aleyhisselam geliyor, İhlas Suresini getiriyor Cenab-ı Hak'tan. İhlas Suresi, Kur'an-ı Azimüşşan'ın üçte bir sevabına denk gelen, ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam müjdesidir o, çok sevaplı bir suredir ve namazlarda da en çok okuduğumuz surelerden birisidir. Cenab-ı Hak orada kendisini tarif ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da o soruyu soran Kureyş müşriklerine İhlas suresini okuyor. Cenab-ı Hak o surede Estağfirullah, Kul huvallahu ehad.
Allahü samet. De ki o Allah birdir. Her şey ona muhtaç, o ise hiçbir şeye muhtaç olmayandır. Lem yelit ve lem yulet. Doğmamış, doğurmamış ve lem yeküllehu küfüven ahad. Yani eşi ortağı benzeri olmayan ve yarattığı varlıklar cinsinden de olmayan Allah'tır o diye müşriklere bunu okumuş. Bunu ne için anlattım biliyor musunuz? Bu akşam Lemaat adlı eserin geldiğimiz bölümünde İhlas Risalesi'ndeki bir hakikat izah ediliyordu. Onun için yine şiir üslubu içerisinde ama şiir olmayan, şiire benzeyip düz yazı gibi, düz yazıya benzer gibi ama şiire benzer gibi böyle yazılmış bir hakikat. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala seyyidil mürselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tevhidin, Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birliğinin iki bürhan-ı muazzamı, iki büyük şahidi, delili ve Sure-i İhlas'ın, İhlas Suresinin bir nükte-i icazı, mucize özelliğini anlatacak bir bölüm. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın hem var hem de bir olduğunun iki büyük şahidi kim? Birincisi kainat kitabı, ikincisi kainat kitabının ezeli tercümesi olan Kur'an-ı Azimüşşan. Bakalım kainat kitabı Cenab-ı Hakk'ın hem varlığına hem birliğine nasıl şahitlik yapıyor? Onu anlatacak şimdi. Şu kainat tamamıyla bir bürhan-ı muazzamdır. Bürhan çok kuvvetli delil anlamına geliyor. Kainat tamamıyla muazzam bir delildir Allah'ın varlık ve birliğine. Lisan-ı gayb şehadetle müsebbihtir, muvahhiddir. Allah'ı tesbih eder, bir olduğunu gösterir. Evet, tevhid-i Rahman'la büyük bir sesle zakirdir ki, zikreder ki La ilahe illahu. Topyekün kainat hal diliyle Allah'tan başka ilah yoktur diye haykırıyor. La ilahe illahu o demek. Yani Allah, ondan başka ilah yoktur. Sadece Allah ilahtır anlamında. Bütün zerrat-ı hüceyratı canlı varlıkların hücrelerin zerrelerine kadar bütün erkan ve azası kainatın topyekün bütün uzuvları, organları birer lisan-ı zakirdir. O büyük sesle beraber der ki, kainat çapında bir La ilahe illahu hakikatini kainat haykırıyordu ya, hücreler, zerreler dahi kainatla beraber der ki, La ilahe illahu, Allah'tan başka ilah yok diyor atomlar ve hücreler bile. O dillerde tenevvü, yani çeşitlilik var. O seslerde meratip, mertebeler var. Fakat bir noktada toplar onun zikri, onun savtı sesi ki La ilahe illahu. Evet, Allah'tan başka ilah yoktur diye cüzlerinden, azalarından, organlarından topyekün kainata kadar her şey Allah'tan başka ilah yoktur manası haykırıyor. Bu bir lisan-ı ekberdir, büyük bir dildir kainat. Büyük sesle eder zikri, bütün eczası, cüzleri, zerratı, atomları küçücük sesleriyle o bülent sesle, yani yüksek kainatın sesiyle beraber der ki La ilahe illahu. Şu alem halkı zikri içinde okuyor aşrı, şu Kur'an maşrık-ı nuru, bütün ziruh eder fikri ki La ilahe illahu. Ya bu Furkan-ı Celil şan, şanlı Kur'an, o tevhide natık konuşan bürhan. Bütün ayet, yani Kur'an'ın bütün ayetleri sadık, doğru lisan, şuatı barikayı iman, ışınları iman parlaklığı. Beraber der ki La ilahe illahu. Nasıl kainat kitabı atomlardan, galaksilerden topyekün kainata kadar hal diliyle La ilahe illahu haykırıyordu ya, işte Kur'an-ı Azimüşşan da 6666 ayetiyle her cihetle o da kainat gibi La ilahe illahu diye haykırıyor. Kulağı ger yapıştırsan şu Furkan'ın sinesine, eğer kulağını şu Kur'an-ı Kerim'in sinesine yapıştırsan, derinden derine sarihan apaçık işitirsin, semavi bir seda der ki La ilahe illahu.
Kur'an-ı Kerim baştan sona bütün ayetleriyle doğrudan veya dolaylı yoldan Allah'tan başka ilah yoktur ifade ediyor. O sestir gayeten ulvi, nihayet derece ciddi, hakiki pek samimi, hem nihayet munis, mukni, ikna edici ve bürhanla mücehhez, delille cihazlanmış Kur'an-ı Kerim. Mükerrer der ki, La ilahe illahu. Şu bürhan-ı münevverde, Kur'an denilen nurlu delilde cihat-ı sittesi, altı ciheti şeffaf ki üstünde münakkaştır, işlenmiştir. Müzehher sikke-i icaz içinde çiçekli, mucize imzaları içinde parlayan nur hidayet der ki, hidayet nuru der ki, La ilahe illahu. Evet, şimdi altı ciheti bürhan direkleriyle dayanak noktası yapılmış dedi ya, bakalım altında ne var? Altında nesç olmuş müheffef mantık, yani zarif, ince anlamına gelen bir kelime kullanmış burada Bediüzzaman. Müheffef, böyle zarif mantık direkleri üzerine kurulmuş Kur'an. Sağında aklın istintak, sağ tarafında aklı sorguluyor Kur'an-ı Kerim. Mesela daha evvel de ifade ettik ya bazı ayetlerin sonları efela ya'kilun, niye akıl etmiyorsunuz? Efela yetefekkerun, niye düşünmüyorsunuz? Efela yetedebberun, niçin inceleyip araştırmıyorsunuz gibi ayetleriyle insanı aklıyla istişareye davet ediyor Kur'an-ı Kerim. Mürefref her taraf ezhan, mürefref kelimesi de grup grup bütün o ayetler anlamında. Zihinler sadakte, evet doğru söyledin der ki la ilahe illahu. Yani Kur'an'ın ispata dayalı hakikatleri karşısında evet Allah'tan başka ilah yoktur demek durumunda kalıyor insan aklı. Yemin olan sağ olan şimalinde eder vicdanı istişhat, insan vicdanını şahit tutuyor Kur'an-ı Kerim. Emamında yani ön tarafında hüsnü hayırdır, hedefinde saadettir. Onun miftahı anahtarıdır. Her dem ki la ilahe illahu.
Emam olan verasında her cihette ön olan arkasında ona mesnet semavidir ki vahiy mahz Rabbani, yani Kur'an-ı Kerim üslubuyla, fesahatıyla, belagatıyla, cezaletiyle bütün akıl sahiplerine ben semaviyim, arş-ı aladan geldim, Allah canibinden geldim, ben insan sözü olamam diye adeta Kur'an böyle haykırıyor muhataplarına. Bu şeş cihet, altı cihet ziyadardır, aydınlıktır. Bir ucunda, burçlarında tecellidar ki La ilahe illahu. Evet, vesvese-i sarık, yani hırsız vesvese, ba vehim şüphe-i tarık, yani vehimle dolu şüphe yolu, ne haddi var ki o marık, marık da dinsiz adam anlamında, girebilsin bu barık, parlak kasra, parlak saraya, İslam sarayına ya da Kur'an sarayına. Şu şarık ki sur sureler şahik, şahik yani sureler bir sur gibi dağ zirvesini andırıyor şahik. Her kelime, Kur'an'ın her bir kelamı bir melek-i natık ki, sanki konuşan bir melek gibi ki La ilahe illahu, Allah'tan başka ilah yoktur diyor. O Kur'an Azimüşşan nasıl bir bahr-ı tevhiddir, yani tevhid denizidir. Her tarafı bir okyanus gibi Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birliğini ilan ediyor. Bir tek katre, misal için bir tek sure-i İhlas, yani Kur'an okyanusundan bir tek damla olarak İhlas suresi işte her cihette Allah vardır ve birdir diye haykırıyor. Fakat kısa bir tek remzi nihayetsiz rumuzundan, nihayetsiz işaretlerinden bir tanesini gösteriyor şu anda. Bütün envâ-i şirki reddeder. Ne kadar Allah'a şirk koşan taifeler varsa onların hepsini reddeder. Hem de yedi envâ-i tevhidi, yedi cihetli tevhid nurlarını eder ispat. Üçü menfi, üçü müsbet. Şu altı cümlede birden. Birinci cümle, şimdi Kur'an-ı Kerim'in en kısa surelerinden birisi olan İhlas Suresi altı cihette Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birliğini ispat ve ilan ediyormuş. Peki nasıl? İşte birinci cümle şöyle. Kul huve, kul huve karinesiz işarettir. Demek ıtlakta tayindir. O tayinde tayin var. Ey la huve illahu. Ey la huve illahu. Şimdi bakalım. Ondan başka yok. Yani Allah'tan başka ilah yok. Direkt olarak Cenab-ı Hakk'ın birliğini ifade ediyor. Şu tevhid şuhuda, şu tevhid-i şuhuda bir işarettir. Hakikat bin nazar, gerçeği gören bir nazar, tevhide müstarak olursa der ki, la meşhude illahu. Yani ondan başka meşhud görünen yoktur. Yani her şey, gördüğümüz her şey Allah'ın varlık ve birliğine şahitlik yapıyor anlamında. İkinci cümle Allahu ehaddir. Yani kul huvallahu ehad var ya, o tevhid-i uluhiyete, Allah'ın ilahlığına, tekliğine tasrih, açık beyandır. Hakikat hak lisanı der ki la ma'bude illahu, yani Allah'tan başka ibadete layık olan yoktur hakikatini ifade ediyormuş. Yani Mekke müşrikleri elleriyle yaptıkları putlarına, heykellerine diz çöküp önlerine dua edip yalvarıyorlardı ya, İhlas Suresi Allah'tan başka ilah yoktur, ondan başka tapılacak ilah da yoktur diyor. Allahu Ehad'in verdiği mesaj da buymuş. En kısası. Üçüncü cümle Allahu Samet'tir. Yani hiçbir şeye muhtaç değil Cenab-ı Hak. İki cevheri tevhide sadef kılıftır. Birinci dürrü, birinci incisi tevhid-i rububiyet. Yani Cenab-ı Hakk'ın ilahlık saltanatının ortağı olmadığı gibi icraat-ı rububiyetinde de şerike, ortağa, yardımcılara ihtiyacı yoktur hakikatini ifade ediyormuş Allahu Samed. Evet, nizam-ı kevn, kainat Kainattaki nizam lisanı der ki la halika illahu, Allah'tan başka yaratıcı yoktur. İkinci dürrü, ikincisi tevhid-i kayyumiyet. Evet, seraser kainatta, yani baştan başa kainatta vücut ve hem beka, bekada, vücuda gelmede ve devamında müessire, bu kainatı yaratıp devam ettirene ihtiyaç lisan der ki la kayyume illahu. <laughs> Ya Allahu Semet'ti bu manada varmış. Yani bu kainatı yaratan ve devam veren ancak Cenab-ı Hak'tır. Allahu Semed'in bir manası da bu. Üstad Hazretleri İsmi Azam dersi olan 30. lemanın 6. nüktesi olan kayyumiyet, kayyum ismi azamın izahını yaparken diyor ki, eğer kainattan bir dakikacık olsun Cenab-ı Hakk'ın kayyum ismi azamının tecellisi çekilse, derhal kıyamet başlar ve kainat kıyametle harap olur gider diyor. Öyleyse kainatta kıyam ve beka veren, ayakta tutan, devam ettiren ancak Allah'tır. Allah'ın kayyum ismi azamıdır. İşte bu lisanla der ki la kayyume illahu, ondan başka kayyum, kıyam veren, beka veren yoktur. Dördüncüsü, yani İhlas Suresinin dördüncü kelamı lem yelit, yani Allah doğurmamıştır. Yani maalesef bir takım eski dinlerde İsa Aleyhisselam için İncil'de Allah'ın oğlu diyorlar ya, tövbe haşa. Tevrat'ta da Yahudiler Üzeyir peygamberi Allah'ın oğlu diyorlar ya. Cenab-ı Hak reddediyor bunu. Allah doğurmamıştır. Bu bir tevhid-i celali müstetirdir. Onun altında Cenab-ı Hakk'ın celalli bir birlik hakikati örtülüdür. Enva-i şirki, Allah'a şirk koşan çeşit çeşit insan tabakalarını reddeder, küfrü keser bir iştiba. İnkarcılığı, Allah'a şirk koşmayı kökünden keser atar. Yani tagayyür, tenasül ya tecezzi eden elbet ne haliktir, ne kayyumdur, ne ilah. Yani değişkenliğe maruz kalan, doğmaya veya doğurmaya müsait kabil olan böyle şeyler yaratıcı olmaya kabil değildir. Ne ilah olabilir, ne kayyum olabilir. Veled fikri, yani mesela Maalesef Hristiyanların İsa peygamberi Allah'ın oğlu dedikleri gibi, Yahudilerin Üzeyir peygamber dedikleri gibi, bir de melaike-i kiramı dişilik isnat ederek Allah'ın kızları diyorlarmış. Tövbe tövbe haşa. Allah'ın kızları. Onun için kiliselerde, havralarda elleriyle melek resmi tasvir ederlerken kanatlı kızlar şeklinde melekleri oraya çizdiklerini görüyoruz. Yani Avrupa'ya gittiğinizde katedral denilen büyük kiliselerine bakın, duvarlarında uçan kanatlı kız şeklinde melek tasvirleri var. Böyle bir şey olur mu ya? Allah yaratıcıdır. Melaikeler onun kızları olabilir mi ya? Böyle kepazelik olur mu? Allah'a böyle şirk koşulur mu? Sapık adamlar. Dinlerinin asıllarını ortadan kaldırmışlar. Uydurma bir İncil, uydurma efendim Tevrat ortaya koymuşlar. Kendi dinlerini tanınmaz hale getirmişler. Cenab-ı Hak da Kur'an'daki bir tek İhlas suresiyle hepsinin birden şirklerini, kendisine ortak koşmalarını, batıl itikat ve inançlarını darmadağın ediyor. Veled fikri tevellüt küfrünü lem reddeder. Lem yelit diyoruz ya, o kesinlikle Allah doğurmamıştır anlamında. O reddediyor. Birden keser atar. Şu şirktendir ki olmuş beşer ekserisi gümrah, büyük günahlara dalmış. İnsanlık alemi maalesef. Ya yolunu şaşırmış insanlık. Ki İsa Aleyhisselam ya Üzeyr'in ya melaikeler ya okulun tevellüt şirki meydan alıyor. Nev-i beşerde gah ba gah. <laughs> Yani zaman zaman yer yer anlamına geliyor. Gah be gah. Beşincisi, Cenab-ı Hak birliğini, tekliğini izah ederken beşinci İhlas Suresindeki kelam velem yulet, yani Allah doğrulmamıştır. Başkası tarafından doğrulan bir varlık değil. Onu reddediyor Cenab-ı Hak. Bir tevhid-i sermedi işareti şöyledir. Vacip kadim ezeli olmazsa olmaz ilah. Yani bir başlangıcı olan, bir doğum başlangıcı olan varlık ilah olamaz, yaratıcı olamaz, ezeli kadim olamaz. Reddediyor bu fikri.
Yani ya müddeten hadis ise sonradan olmaysa, ya maddeden tevellüt bir maddi varlıktan doğmuşsa, ya bir asıldan münfasıl ayrılmış olsa, elbette olmaz şu kainata fenah. Ya bu kainata bir nokta isnat olarak görülmesi düşünülemez. Sığınılacak, dayanılacak bir nokta olarak öyle varlıklar gösterilemez. Onun için Cenab-ı Hak doğmamış, doğurmamış, ezelidir ve ebedidir. Başlangıcı da yok, nihayeti de yok. Onun için kainatı topyekün en küçüğünden en büyüğüne kadar yaratan sadece O, her şeye nokta isnat Cenab-ı Hak'tır. Binbir esma hüsnasıdır. Esbab peresti, sebeplere tapanları, nücum perestlik, yıldızlara tapmak, sanem peresti, putlara tapanı, tabiat perestlik, tabiat her şeyi yaratıyor demek, şirkin birer nev'idir, dalalette birer çağ. Yani bir çukur, itikatlı bir çukur, batağa saplanıp kalmak anlamında. İhlas Suresinin 6. kelamı velem yekün. Bu ne demek? Bir tevhid-i camidir. Çok kapsamlı bir tevhid akidesini, inancını insanlara ders veriyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'deki bu ifadeyle. Ne zatında naziri, benzeri, ne ef'alinde fiillerin şeriki, ne sıfatında şebihi yine benzeri, lem lafzına nazargah. Ya lem asla ve kat'a onun bir benzeri olmadı, şebihi olmadı, ortağı olmadı, asla ve kat'a olmadı anlamında velem yekün o anlama geliyormuş. İnsan dikkatini ona çekiyor Cenab-ı Hak. İşte şu altı cümle manen birbirine netice, hem birbirinin bürhanı delili, müselseldir, böyle silsile halindedir berahin bürhanlar, müretteptir, bir tertip içindedir netaic, neticeler şu surede karargah. Demek şu sure-i İhlas'ta kendi miktarı kametinde müselsel peşi sıra hem mürettep bir tertip içinde 30 sure münderiç bu bunlara sehergah. <laughs> Yani seher zamanı gibi her bir ayetten diğer ayetlere açılan pencereler var. Birbirini ispat eden deliller var anlamında. Bediüzzaman Hazretleri bu şiirimsi tefsiriyle Sure-i İhlas'ta 6 tane ayet var ama 30 tane Sure-i İhlas sanki iç içe girmiş gibi gözüküyor. Birbirine delil teşkil ettiğini Üstad ifade ediyor. Yine de la ya'lemül gaybe illallah. Gaybı Allah'tan başka kimse bilemez diye bu kaydı da koyarak Üstad Hazretleri dersini böyle tamamlamış. Diyerek biz de bu akşamki dersimizi burada tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.